Özellikle ihracat konusu gündemde yazıda. Sattıkça fakirleşiyor ve yozlaşıyoruz demiş İbrahim Kahveci bugünkü köşesinde Karar Gazetesi'nde. 10 yıl önce 105.9 milyar dolar ihracatın 72.6 milyar doları sanayi ürünlerinden oluşuyordu. Yine AK Parti dönemi. Ve 105-106 milyar yuvarlayalım. 106 milyar dolarlık ihracatın 73 diye yuvarlayalım. Milyar doları sanayi ürünlerinden. Sanayi ürünlerinin ihracat içindeki payı %68,5'a geliyordu. Bugün ihracatımız 157 milyar dolara yükseldi ama sanayi ürünlerinin payı %59.7'ye geriledi. Kalsın burası. Bakın aradaki farka baktığımızda aşağı yukarı %10'luk bir gerileme var. 10 puanlık bir gerileme. Onu %10 diyemeyiz. Daha yüksek. Evet. Yani aşağı yukarı %15'lik falan bir gerileme. 68,5'tan 59,7'ye. Devam. 2017 yılı ihracatımızın 21 milyar 235 milyon doları doğrudan tarım ve 11 milyar 786 milyon doları ise tarıma dayalı işlenmiş ürünlerden oluşmaktadır. Yani 2017 yılında ülke olarak 33 milyar dolar gıda ihracatında bulunduk. Bu rakam 2007 yılında 20 milyar dolardı. Burada tartışmamız gereken nokta gıda ihracatındaki artış değil. Asıl sorun sanayinin geride kalmış olmasıdır. Gıda ihracatımız %65 artarken sanayi ihracatımız sadece %30 artabilmiştir. Bunun üzerinde elbette düşünmemiz gerekmektedir. Unutmayalım ki son 4 yılda kur artışıyla ihracatçılarımız ciddi avantaj yakalamış olmalarına rağmen olması gereken başarıyı yakalayamıyor. Peki sorun ne? Aslında sorunu söyleyen biri var. Bakın 2014 yılı konuşmasına Davut Kavranoğlu 2023 yılı ihracat hedefleriyle ilgili olarak, tırnak içindeki sözler Davut Kavranoğlu'na ait. Bu hedeflere eski Türkiye'nin sistemiyle varılamaz. Türkiye'nin gelişmiş, kalkınmış bir ülke olmasına giden çabası bilimden, teknolojiden, bilgiden, inovasyondan geçer. Hiçbirimiz 500 milyar dolar ihracat hedefine bugün sattığımız mallardan daha fazla satarak, miktarı arttırarak varacağımıza inanmıyoruz. Daha fazla domates, hıyar, fındık, limon satarak bu hedeflere varamayız dedi.
Gerçekten de daha fazla hıyar satarak bu iş gerçekten olmuyormuş. Bakınız TÜİK 2017 Ocak-Kasım ihracatına 134 milyar dolarlık ihracatımızın sadece 5 milyar 146 milyon liralık kısmı %3.8'i yüksek teknoloji ürünlerinden oluşmaktadır. Bundan 10 yıl önce bu oran %7-8 bandındaydı. Kalsın. Şimdi bakın. Bundan 10 yıl önce %3.8 yüksek teknoloji ürünü ihraç ederken bu oran yarıya düşmüş bakın. %7, %8. Evet. %8'den %3.8'e düşmüş. Oran itibariyle tabii bu. Yani değer itibariyle yüksek olabilir. Devam. Şimdi iki konuyu birleştirelim. Tarım ve tarıma dayalı işlenmiş gıdada ciddi bir ihracatımız var. Yurt içinde de fiyat artışları zaten ağırlıklı olarak tarla kaynaklı değil. Sorun piyasaları dengede tutmaktan geçiyor. Ama asıl sorun sistemi yeniden gözden geçirmekte yatıyor. Yani bütün ekonomik sistemi bu anlayışla satışımız arttıkça zenginleşmiyoruz. Tersine refahımız azalıyor. Hatta bilim ve teknoloji alanında ise giderek yozlaşıyoruz. Büyüyoruz ama refahımızdan feragat ederek büyüyoruz. Kalkınma ve ekonomik gelişmeye ise hiç bakmıyoruz. Oysa iktidar partisinin adı Adalet ve Kalkınma Partisi. Yazıyı da böyle noktalamış. Evet, isminizle müsemma olun demeye getirmiş. Demeye getirmemiş, demiş.